Milliyet TV'den iyi günler. Hava durumu bülteni ile karşınızdayız. Hafta sonunun yağışlı olduğu Türkiye yeni haftaya da sağanak yağışla başlıyor. Hava kütlesi Libya üzerinden geldiğinden sıcaklıklar hala yüksek değerlerde seyrediyor. Marmara bölgesinde Trakya dışında Çanakkale, Bursa ve İstanbul çevrelerinde sağanak yağış görülmesi bekleniyor. Havanın çok soğuk olması beklenmiyor. İstanbul ve Bursa 15, Sakarya 17, Çanakkale 14, Edirne 13 derece. İç Anadolu bölgesinde Eskişehir, Ankara, Çankırı ve Konya'da sağanak yağmurun etkili olacağı tahmin ediliyor. Kayseri, Sivas ve Yozgat arasında ise hava kapalı, yer yerde parçalı bulutlu ve güneşli olacak. Bölgede Aralık ayı ortalama sıcaklığı 4 ila 6 derece iken bugünlerde ise sıcaklık çok yüksek seyrediyor. Ankara ve Sivas 12, Konya 11, Kayseri 13, Yozgat 14, Sivas 12 derece. Ege bölgesinde iç ve kıyı kesimlerin tamamında hava sağanak ve gök gürültülü. Sıcaklıkların iç kesimlerde biraz da soğuması bekleniyor. İzmir 15, Kütahya 13, Aydın ve Denizli 14, Muğla 12 derece. Akdeniz bölgesinde Antalya, Isparta ve Burdur arasında sağanak yağış görülebilir. Mersin, Adana ve Hatay arasında ise hava bulutlu. Bölge genelinde hava ılık. Antalya ve Adana 18, Mersin 21, Hatay 14 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesinin tamamında hava sağanak yağışlı. Bölge genelinde özellikle gece saatlerinde havanın serinlemesi bekleniyor. Gaziantep, Batman, Diyarbakır ve Mardin 12, Urfa 13 derece. Doğu Anadolu bölgesinde Ardahan, Kars, Erzurum ve Ağrı'da kar yağışı başlıyor. Çoğu yerde sis ve buzlanma etkili. Erzincan, Malatya, Bingöl ve Hakkari arasında ise yağmur bekleniyor. Gece sıcaklıkları özellikle Ardahan'da -8 dereceye kadar düşebilir. Erzurum 4, Malatya ve Bingöl 10, Ağrı 6, Hakkari 9 derece. Karadeniz bölgesinde Samsun ve Rize arasında hava bulutlu. Zonguldak ve Sinop arasında ise bölgeye sağanak yağmurun gelmesi bekleniyor. Bayburt'ta ise karla karışık yağmur yağabilir. Rüzgarsa sert değil. Zonguldak ve Amasya 13, Samsun, Rize ve Trabzon 18, Bayburt 7 derece. Hava durumu bülteni ile karşınızda olduk. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.